Teşekkür ederim öncelikle böyle bir program yaptığınız için. Ben sizleri kutluyorum. Programımız inşallah hayırlara vesile olsun. Tabii ki engelliler politikasını ikiye ayırabiliriz. Bir yerel yönetim kısmı var. İki merkezi yönetim kısmı var. Yerel yönetim engeller açısından daha da önemli. Çünkü yerel yönetimlerin engelleri tespit etmesi, onlara hizmet götürmesi daha kolay. Bu bağlamda <clears throat> engeller mutlaka yerel yönetimlerde yer almalılar. Yerel meclislerde yer almalılar. Bunun da iki ayağı var. Ben Deniz uzun dönemdir yerel yönetimlerde meclis üyeliği yapan bir kardeşinizim. Bir yerde olmadığınızda sizin hakkınızda başkaları karar veriyor ve yanlış kararlar verebiliyor. Yerel yönetimlerde engeller mutlaka olmalı ki kendilerine yönelik hizmeti daha kaliteli, daha düzgün alsınlar. Bunun için de engelli kardeşlerimiz mutlaka siyasete önem vermeliler. Siyasette yer almalılar. Yerel meclislerde yer almalılar. Maalesef ülkemizde bu yılki yapılacak seçimde yerel yöneticilerimiz engelleri yok saydılar. Bu çok üzücü bir şey. Ama bundan sonra yapılacak iş şu: seçimlerden sonra engellerle ilgili yerel belediyelerin daha kapsamlı programlar üretmesini öneriyorum. Yani engelli birimlerinin başına yetişmiş, kaliteli, sivil toplum örgütlerinde bilgili, deneyimli arkadaşlarımızı getirerek belki yerel meclislerde olmayan kısmı bürokratik kısımda düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü engellilik meselesi tek bir günün meselesi değil. Günümüz koşulları değiştikçe engellilerin meseleleri de değişmekte. Engellileri diğer insanlardan ayırmak da doğru değil zaten. Diğer insanların ne kadar sorunu varsa engellilerin sorunu iki kat diyebiliriz. Engelinden kaynaklanan sorunlar da var diyebiliriz. Diğer insanlara nasıl yerel belediyeler hizmet götürüyorsa engellilere de hizmet götürmek zorunda. Engellilerin de farkında vararak hizmet götürmek zorunda diye düşünüyorum. Yerel belediyeler bu konuda duyarlı olursa, yaptıkları bütün işlerde engellileri düşünürse, işte ulaşılabilirlik hizmetlerinde engellilerin yararlanmasını sağlarsa, konut yaparken engellilerin o konutlarda oturabileceğini düşünerek ona göre dizayn ederse, yapmış olduğu diğer bütün hizmetlerde engelliler de düşünürse, engelliler de toplumun içerisine girip diğer insanlar gibi mutlu bir şekilde yaşayabilirler. Engel zaten biz engele hayatı farklı yaşamak diye bakıyoruz. Engel yaşama engel değil, hatta yaşamın farkında olmak. O zaman engel yaşama engel değilse bu toplumda hep beraber yaşayacaksak mutlaka birbirimizin sorunlarına duyarlı, bilgili olmalıyız. Empati içerisinde olmalıyız.
Engelliler yoksa engellileri yok sayarak bir hizmet yapılamaz. Bizim bir sloganımız var. Bizimle her şey, bizsiz hiçbir şey. Bizsiz siyaset yapmaya kalkanların yanlış yaptığını burada tekrar vurgulamak istiyorum. Mutlaka engellilerle birlikte siyaset yapmalılar. Bizsiz kamuda hizmet vermeye kalkanlara yine yanlış yaptıklarını söylüyorum. Mutlaka bizimle beraber çalışmalılar. Çünkü <clears throat> engellilik politikası sadece empatiyle, sevmeyle olacak bir politika değil. Engeller bu toplumun birinci sınıf vatandaşlarıdır. Diğer insanlar gibi yaşama hakları vardır, eğitim alma hakları vardır. Diğer insanlar gibi mücadele etme hakları vardır. Bu bağlamda birlikte olduğumuzda daha güçlü oluruz. Eğer birbirimizi yok sayarsak o zaman bu sorun daha da büyür. Benim yerel yöneticilere tavsiyem <clears throat> engellilerle ilgili kurumsal altyapıyı oluşturmalıdır. Yani örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda bir Engelliler Müdürlüğü var. Bu müdürlük yeterli değildir. Mutlaka İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Daire Başkanlığı kurmalı. Bu daire başkanlığının altında 5 müdürlük olmalı. Yani engellileri biz 5 grupta izah edebiliyoruz. Bu 5 müdürlük engel gruplarına göre kurulmalı. Buna göre politikalar belirlenmeli. Milyonlarca bütçesi olan Büyükşehir Belediyesi'nin bu alana bütçeyi daha fazlalaştırmalı. Şu anki mevcut bütçesi, benim en son bildiğim bütçesi 100 milyon civarında. Bu çok az bir rakam. Bu rakamı daha da yükselterek nüfus oranına göre artırarak engellilerle ilgili hizmetleri çoğaltmalı. Şimdi eskiden engeller normal sandalye kullanıyordu. Şu anda engeller akülü sandalye kullanıyor. Şimdi akülü sandalye kullanmaya başladıklarında sorunları daha da fazlalaşıyor. Örneğin Büyükşehir Belediyesi öğrencilere burs veriyor. Nasıl ki öğrencilere bu ihtiyaçtan dolayı burs veriyorsa engelliler de şunu yapabilir. Engellilerin de aküsünü verebilir. Yani eğer o katkıyı verdiğinde engeller daha çok sosyalleşir. Kurumsal altyapıyı kurduğunda bu kurumsal altyapıda gerçekten yetenekli, bilgili, iyi eğitimli kardeşlerimizi birlikte o kurumların başına getirdiğimizde bugünkü yaşamış olduğumuz birçok sorunu yaşamayacağımızı düşünüyorum. Asıl sorunun yerinde çözmek olduğunu, yerinde de yerel yönetimlerin daha da güçlendirilmesi, gerekirse kamunun yerel yönetimlere bu konuda daha fazla yetki vermesi gerektiğini, yani siz yardımları Ankara'dan organize edeceğinize yerel yönetimine bırakırsanız, yerel yönetimde bu organizasyonu iyi yaparsa daha da bu konuda verim alırız diye düşünüyorum ve size teşekkür ediyorum.